Kışın geçemiyoruz buradan asfaltlı yollardan yani. Yollarımız sıkıntılı. Arabalar çamur içinde. Yani 3 ay 4 ayda araba ön takım kalmıyor. Yani sürekli bakımı götürüyoruz. Özellikle yapılmasını istiyoruz yani. Taş döşenmesini. Ve başkanımıza teşekkür ediyoruz ilgilendiği için.
Yani yol sorunumuz zaten vardı. Çok Allah razı olsun yapılıyor. Ama en çok istediğimiz yolda bir tabela.
4-5 yıldan bu tarafa Umurlu esnafı Umurlu Küçük Sanayi Sitesi'nde hizmet vermekte. Umurlu'da bulunan küçük esnafı sanayiye taşıdık. Sanayimizin eksik olan yollarını Efeler Belediye'mize dilekçe vermek koşuluyla yapılmasını istedik. Bize teveccüh gösteren, bugün de hizmete başlayan başta Efeler Belediye'miz, Belediye Başkanımız Mesut Özakcan ve ekibine teşekkür ediyorum. İnşallah Umurlu için hayırlı olacaktır.
Şimdi burası Aydın Umurlu'nun mahallesi, eski Umurlu beldesinin küçük sanayi sitesi. Buranın aşağı yukarı 25 senelik falan bir mahallesi var. 25 sene içerisinde işte esnaf belli ölçüde kendi gücüyle ayakta durmaya çalışıyordu. Ama şimdi son durumda şimdi belediyenin bu yolların fizik şartları bizim yapmamızla beraber Efeler Belediyesi'nin buradaki esnaf istihdamı arttığı gibi burada bir canlanma oldu. Esnaflarımızın tamamı da bu küçük sanayiye gelmesinin büyük bir rol oldu. Belediye meclisi olarak biz karar almıştık. Bütün esnaflarımız buraya geldi. Değerli toplu Aydın merkezin kenarında küçük güzel bir sanayi sitemiz oldu. Burası çok büyük istihdam sağlıyor çünkü Aydın otobanı ayağı burada Pınardere'den çıktığı için direkt kamyonlar, direkt bütün araç gereç buradan gidiyor. Bu gitmesinden dolayı da esnaf biraz daha canlanacak. Biraz daha ekmekleri çoğalacak. Bizim amacımız belediye olarak esnafın işte bu dediğim gibi yollarını düzgün yapılması, fizik şartlarını değiştirmesi. Burada bir takı yoktu. Burada küçük sanayi sitesi diye bir takı olmayınca buradaki Aydın Yerleşkesinde, Umurlu'nun yerleşkesi altındaki büyük sanayiye gidiyordu esnaf. Şimdi o da düzelecek. Buraya Umurlu levhası asıldıktan sonra esnafımız da memnun olacağına inanıyoruz. Çünkü 30 senedir, 25 senedir olmayanı 1,5 senelik belediye olarak bu fizik şartlarını biz değiştirmeye çalışıyoruz. Belediyemiz olarak her zaman esnafın yanındayız. Yapılması gereken ne varsa belediye başkanlarımız, başkanımız, biz meclis üyeleri olarak Umurlu esnafımızın, mahalle esnafımızın yanındayız. Bundan sonra da olacağız.